Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber hmm, Stu'yu ve Surge'ü kasacağız. Yani belki Crow'u da kasabilirim. Haydi başlayalım. Aa, ben yine unutmuşum açmayı sesi. Bu maçtan sonra açacağız yine. Hayır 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 hayır. Bo hadi koş Bo. Tamam. Fang aldı onu. Çok iyisin Fang. Al Bo sen. Tamam, şu Frank'i yener miyiz? Hadi. Hadi. Çok güzel, Frank öldü. Easy. Tamam. Oo, canım atmış. Ölebilirim her an. Çık bakalım. Tamam. Kaç dakika olmuş? Daha aslında yeni almış. Sonra bakarım kaç dakika oldu. Hayır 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 hayır. Ben Oli mi alsam ya? Oli mükemmel öte ötesi gidiyor burada. Hayır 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 hayır. Git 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 git. Tamam. Da Fang çok yanlış yere gittin. Hadi Fang. Hadi Fang. Adam bizi şey yapıyor ya. Hadi. Trallallero trallallal. Ah, durun değiştirelim. Şu sesi açalım yani. Melody. Melody. Surge kasamır. Surge mükemmel ötesi gider. İki ses aynı anda çıktı Surge'ün. Surge Lightyear to the rescue. İki, iki dakika olmuş da.
Tamam, çok güzel. Ay ne oluyor? Pardon arkadaşlar. Of of, hayır hayır hayır. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. Hadi Rico. Çok iyisin. Hayır hayır hayır. Tut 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 tut. To the rescue. Ready. I'm Surge Lightyear. mister Confise. Ne diyorsa anlamadım. Rico? Ne yaptın be Rico? Ready. I'm Buzz Lightyear. Diyordu aslında. Ready. I'm Surge Lightyear. Feel the surge. Arkadaşlar çok güzel kostüm ya şu Surge Lightyear. Kesin bot ya. Aim bot yazıyor ama bu adam kesin bot. Çünkü yani bir bot yani yani normal bir adam yani böyle yapmaz. Ama bu bot değil. Brawler yazan bot değil. Ama şu Tara'yla şey bot. Ready to crush. Frank ulti kastırmayın. Tamam. Oo, hayır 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 hayır. Arkadaşlar internetim acayip kötü. Ve kazandık. Çünkü atamazlar bu iki saniyede. Tıt. Okay bro. Epic. Melody. Hmm. Şu çok güzel ya. Ama elmasım yok görüyorsunuz ki.
Dükkan ne varmış böyle ücretsiz ya? Ha, günlük hediye yok, almam ben onları, onlar çok kötü. Görev mi yapsak acaba? Videolar çok karışık oluyor. Nasılmış bu bakayım? Oo, bu bayağı güzel. Evet arkadaşlar, bunu rahat yenebiliriz. Venom. Şu holding bence bot. Çünkü şu hiper şarj olanların hepsi bot oluyor. Ready. I'm Surge Lightyear. Hayır. Gelme. Gelme. Nereden buldun beni sen? Ben şunu arkadaşlar arkalayayım gizli gizli. Hayır ya. Hadi dog. Of. Nesin sen ya? Sosisli ustası. Hot dog. Oo, çok kötü vurdu. Acayip kötü ötesi vurdu. Oyun çok donuyor ya. Surge Lightyear. Kazanma müziğini çok seviyorum ya. yedi dakika tamamdır. Power up to ready to crush. Bunu unuttum ben. üç kere dokuz yüz vuruyor. Yani ee, boş verin ya. Orada mı bas? Yok orada. Orada Charlie var galiba. O ne öldürüyor mu? Örümcek göndermiş. Çok tehlikeli Allah! Çok tehlikeli ya. Oo, çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Hadi Spike. At bakayım ultine. Hayır hayır. Ya bu şeyler alıyorlar hep burada ama çok toksikler ya. Dynamike mı alsam acaba?
Bakalım hangi karakterler var. Nani, Oli, Gale, Billy, Be- Belle, Meeple, Lola.
I'm about to flex on time to make some ballers cry.
Bunu alıyorum. Sen ne diyorsun Oli ya? Ben konuşurken karakterlerin konuşması. Yani karakterler, ben konuşurken siz niye benim lafımı bölüyorsunuz ya?
So fresh and so clean, clean.
Ne?
Haters hate, skaters skate. See ya.
Animasyonda hiç sesi böyle değildi bu arada.
Haters hate.
Skate skate.
Check yourself before I wreck yourself. Uh-uh. Today was a good day.
Doğru söylüyor galiba.
Haters hate, skaters skate.
Oli acayip iyi gidiyor. Ben çok seviyorum Oli'yi. Güzel karakter. Arkadaşlar. Ekleyeyim mi? Hadi ekledim. Arkadaşlar siz de istek atabilirsiniz. Ekliyorum at atanları.
O to the L to the L I E representing the haters hate, skaters skate. Check yourself before I wreck yourself.
Hayır. Hayır ya. Bye bye. İkisini de öldürdüm.
Haters hate, skaters skate.
Ha, beni öldürmeye çalışıyor ben güçlüyüm diye.
Performing a diss track.
Gol o gol. Gol. Mü.
Not a cloud in the sky. Haters hate, make some ballers cry.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Jump up, jump up and get down. Bust loose and break the rules.
Oy çok yedik ya.
Check yourself before I wreck you.
Hayır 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 yedik. O yemedik. Hayır. Aa, hadi. Haydi Cucu. Hadi Neymar Cucu.
Game on.
Atamadı ya.
Haters hate, skaters skate. Oh, time to hustle. Jump, jump, jump up and get down.
Hayır ya. Tam da öldürüyordum.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Watch me pop this ollie fast.
Oo. Hayır.
Check yourself before I wreck yourself.
Haydi. Hayır. Hayır.
Harder than my nails.
Yemedik hiç yememişiz. Oh.
My beats.
Çok korktum ya.
Haters hate, skaters skate.
Yeriz diye. Haydi yok girmedi. Yes be. Çok iyiyiz.
In the place to be.
Çok iyi. Nerede bizim şu eklediğim adam benim? Di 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 di. Bakalım kaç kupaymış. Kabul et edememişler galiba. Yok ya ben o gönderdi bana. Şu Naila. Kaç kupa? on bir bin kupa. Yani ya düşük kupası benim gibi. Ben düşük. Hmm, evet evet. elli dört karakteri var. Ben kaç hatırlamıyorum. iki bin yirmi üç daha yeni ya. iki yıl önce. Ben kaç kupam ka, ka, kupa diyorum karakter aynı. elli dört.
Acaba bin kupa denesem mi? Acaba. İyi deniyorum. İnşallah doğru aksesuar vardır ya. Doğru, tamam. Rahatız. Kardeşim bana at atamayacaksın işte ya. <laughs> Bye bye. Eat my monkeys. Tamam. Atamaz ki oradan, girmez o. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Hayır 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 hayır, izin veremem, hayır. Hayır ya. Atamaz o, atamaz. Çok kötü oynuyor. Pas bile atmıyor bak. Full kendi deniyor.
You just wouldn't listen.
Hadi. Haydi at onu sen. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Ne olsun, kabul et işte. Hayır. Koş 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 Mortis. Sakın yeme, ne yapıyorsun? Oo, son anda. Hayır hayır. Mortis dünyanın en berbat oyuncususun ya. Arkadaşlar serinin devamı gelecek. Ee, şimdi kapatmak zorundayım. Haydi bay bay.